Rentabot. Mandebur.
Sabah namazına mı gidiyoruz?
Kim?
<laughs> Sabah namazına mı gidiyoruz diyorum.
Ha.
<laughs> Kilis.
Camine gidiyoruz.
Hayırlı sabahlar, hayırlı sabahlar olsun. Neredeyiz? Slovenya'da Bled Gölü'ndeyiz. Sabahın seherinde.
İki rekat namaz kılacağız.
<laughs> Evet Mustafa, ha uşağım. Bire bismillah, bire bismillah.
Hadi uşaklar hadi.
Yalnız sol tarafa gidecektik. <laughs> Dedi ki bize kaptan, şu tarafa gidin dedi, bu tarafa değil.
Hangi tarafa? Ha. Kaptan çok biliyorsa kendi sürsün.
Biraz ulu mu ne? Şöyle bir sileyim. Hayırlı sabahlar Asiyeciğim, hayırlı sabahlar. <laughs> Şu anda Slovenya'dayız. Slovenya yaylalarına geldik. Ee, tepelerde kar var. Şu tepelerde sakın bana oraya gideceğiz deme Mustafa. Gidecek miyiz? Şu arkasında.
Orada kar yok mu? Kar olsa olsa şu tepede olur.
Hangi tepede?
Dumanın altında.
Sonra bir kayık <laughs> kiraladık. Dedik ki ha bu Laz uşağı anlar kayıktan. He is from Black Sea, Black Sea dedik <laughs> dedik ama.
Bunlar, bunlar Slovenya sandalı.
Ay Filiz.
Bunlar ne durduğunu anlıyor, <laughs> ne sağdan anlıyor, ne, ne iskele sancaktan anlıyor bunlar.
Bunlar
İskele diyorum arkaya gidiyor, sancak diyorum öne gidiyor. <laughs>
<laughs> şu da beceremiyor diyemiyor da. <laughs> Evet evet dönüyoruz Asiye. Gelirken Slovenya'dayız. Bu gece burada kaldık. <laughs> Demek bunlar Slovenya sandalı.
Aynen.
Laz sandalı olsaydı sürerdim diyorsun ha?
Aynen.
<laughs> Ters tarafa gidiyorsun uşağım.
Tamam. Ters gidiyorum. Ters gidiyorum.
Güneşin batışını, aman doğuşunu pardon, güneşin doğuşunu izleyelim dedik. Yalnız güne biz <laughs> karşıya geçesiye kadar güneş doğdu Mustafabey.
Aynen. Küçük Akdamar Kilisesi.
Küçük Akdamar Kilisesi. Evet. Ee, çok güzel bir gölü var. Birazcık bilgi vereyim. Çok çok güzel bir gölü var. Burası e, Avusturya sınırına kırk kilometre Villach'a yakın. E, Ljubljana, yani Slovenya'nın başkenti Ljubljana'ya da e, yine bir kırk kilometre var değil mi Mustafa?
Var.
Yine şöyle hayırlı sabahlar olsun. <laughs> Sabah sabah bindik kayığa.
Slovenya kayı, İmam kayı değil. <laughs> Slovenya kayı, İmamın kayı değil.
Nasıl? Slove İmamın kayığı değil diyorsun, Slovenya kayığı diyorsun.
<laughs> Aynen.
Tamam, hadi öyle olsun. Ee, burası çok çok güzel bir yer. Çok turistik bir yer. Slovenya'nın yaylaları oluyor arkadaşlar. Ee, harika bir ortam var. Acayip bir huzur var. Acayip bir sessizlik var. Ee, burayı Uzungöl'le kıyaslayabilirsiniz ya da Van Gölü'nün Akdamar Adası'yla kıyaslayabilirsiniz. Ortaya bir kilise yapmışlar. Çoğunlukla araştırdım. Düğünler, ayinler burada oluyor. Hele düğünler burada oluyor. Düşünsenize gelinliğinizde buradan böyle, tabii ki böyle bir <laughs> damat olursa akşam anca geçersin karşı. <laughs> Hmm, düğünler falan burada oluyor. Harika fotoğraflar çekiliyor. Az önce dikkatimi çekti. Çok çok şirin bir otelde kaldık. Şu arkada. Küçücük bir otelde kaldık. Bed and Breakfast denilen e, bir otelde kaldık. E, fiyatı gayet makul. Öyle sanmayın ki böyle wow fiyatlar var. E, yüksek fiyatlar yok. E, çok şeker bir ortam, çok güzel bir ortam, çok huzur verici bir ortam. E, eğer ki koştura koştura gideceğiniz veya koştura koştura Türkiye'ye geleceğinize diyoruz ki dinlenin ya. Mutlaka geçerken bir dinlenin. E, hemen e, otobandan sapıyorsunuz. kırk kilometre Ljubljana'ya kırk kilometre Villach'a. Bu defa Villach'tan, yani Macaristan'dan Villach'tan. E, Maribor muydu Mustafa? Maribor'dan geçmeyeceğiz değil mi?
Evet.
Aşağıdan Villach'tan doğru yukarı doğru çıkacağız inşallah. Fazla konuşmayayım. Bence ben size buranın güzelliğini göstereyim.
Biraz ortala.
Efendim?
Ortala.
Ortala mı diyorsun?
Heh.
Ondan geçtim. Can simidi de almamışız. Mustafabey.
Neyse.
Söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum ama yanlış yere gidiyorsun.
O şu merdivenden çıkacağız işte.
Hayır, adanın arkasından çıkacaksın dedi. Burası bunların dedi.
Baştan beri niye söylemiyorsun?
<laughs> Baştan söyledim. Sana şöyle şöyle dedim. Bak sevgili YouTuber takipçi <laughs> şahit dedim.
Ne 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 bana. Yok. Bana bir şey demedi.
Maalesef o zaman tavaf et.
Şurası giriş. Oradan gireceğiz, çıkacağız kilise.
<laughs>
Hayır, tavaf edemem maalesef.
Tavaf et. Kilisenin etrafını tavaf et Mustafabey.
Önden şey yapacağız.
Burası şeyler içinmiş. O paralı olan var ya.
Ha, ha, ha.
Orası içinmiş.
O bizler için.
Ama ben sana söyledim uşağım.
Ya şöyle şöyle git diyorum bana da ama ben merdiveni göremiyorum.
Ş- A, tamam işte şöyle şöyle. <laughs>
Şu merdivene gitmeyeceğiz diyeceksin bana. Ne bileyim ben.
Hatta böyle böyle dedim bak. Böyle böyle yaptım.
Öyle de gideriz, böyle de fark etmez.
Ama çok güzel bir ortam. Mustafa yerinde sayıyorum farkındaysan.
Aynen.
Oo, Rıza Baba bağlandı. Sabahın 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 Rıza Baba'dan inciler alalım. Bakın ne yazmış Rıza Baba.
Evet. Ne
Dünya güzeldir, güzel gezersen Yüce Mevla'nın bahçesine benzer. Yeter ki gel deryaya. Vallahi adamsın Rıza Baba.
Döktürdün sabah sabah yine.
Sabah sabah yine bizi döktürdün, yüreğimizi şenlendirdin Rıza Baba. Dünya güzeldir. Güzel gezersen Yüce Mevla'nın bahçesinde benzer deryaya. Gerçekten buralar bir derya deniz. İbrahim abi yazmış. Rabbim muhabbetinizi daim eylesin. Mustafa Bey cenneti garantilemiş. <laughs> Şimdi sana bu kilisenin yanında cenneti <laughs> garantilemiş derken.
Müslüman yapacağız dermişim.
<laughs> Oo, ama çok güzel.
Evet.
Çok farklı. Adamlar yapmış ya. Gerçekten yapmış. Biraz sonra içeri girince de çekeriz. Hayırlı sabahlar Zekiyem. Mecburen tavaf edeceksin. Ha uşağım, hadi az kaldı. Güneş oradan doğuyor değil mi? Evet, canlı yayını bitiriyorum arkadaşlar. Çok çok sağ olun. <laughs> Sabah sabah katıldığınız için. Sizleri de bu güzelliğe ortak etmek istedik. Amacımız bu. Amacımız koştura koştura izin değil. Amacımız bir günde buralara böyle ayırın diye. Ee, size rotayı vereceğim. Yol haritasını vereceğim. Türkiye'ye giderken veya Türkiye'den gelirken mutlaka Bled Gölü'ne Uğrayın. Bak İbrahim abi ne diyor?
Ne diyor?
Kilise hikaye sana katlanmadı, onu cennete götürür. Gerçekten diyorum, bu enerji nereden alınıyor? Ee, İbrahim abicim benim enerjimi soruyor. Hmm, aldığımız dualardan ve bu Laz uşağından mı diyeyim? Hadi öyle olsun.
<laughs>
<laughs> Bak İbrahim kardeş ne yazmış? O kanalı takip edin.
Evet.
Direkt Hasselt'e gelirsiniz. Hayırlı sabahlar abla diyor. <laughs> Kardeş yalnız burası göl ya. Kanalı nereden bulacağız? <laughs> Günaydın Gözlem. Bak aa, onlar oraya durmuş halbuki. Keşke biz de mi duraydık? Boşu boşuna mı şey yapıyoruz?
Ama onlar nereden bilmiyorsun.
Şuradaki oteller yalnız pahalıydı Mustafa. üç yüz elli eurodan başlıyor onlar iki kişi. Onları araştırdım.
Drone uçuruyor bak bu.
Hadi be. Bir dahakine drone. Belki bizim drone'dur yaylada senin uçurduğun. <laughs> Belki de buraya gelmiştir. Daha buralarda gezilecek çok yerler var. Püh. Evlatlara söyle bugün de beklemesinler bizi.
Evet.
Hı? <laughs> Yok yok gidelim. Bugün Uğur gidelim artık. Hayırlı sabahlar olsun. Hayırlı sabahlar olsun. Evet, son sözlerini alalım Mustafabey.
Sözlerle yaşamak güzel bir şey.
Ha, yaşamak güzel bir şey.
Aynen.
Hı. Diyorsun.
Çok güzel.
Dünya nimetlerin tadını çıkartalım diyorsun.
Doğanın doğası çok güzel.
Hı hı.
On numara sessiz, sakin. Şuraya doğru yürü, hoş.
Ama buraya bir iki günün ayrılması lazım değil mi?
Hopla, zıpla. Ya illa ki. Ya böyle hemen bir günde olacak iş değil mi?
Evet. Hiç olmazsa görmüş olduk. Bir daha gelirken seneye, izine gelirken inşallah bir iki günümüzü ayıralım buraya.
Aynen.